Önce
Sen hiç inattan anlamıyorsun değil mi?
Anlatana göre değişir.
Ne bakıyorsun? Bin anlatayım sana.
Hadi bakalım.
Bak hele ya. Daha ne kadar düşeceksin acaba sana? Bas hadi bas.
Yaşamın kıymetini bilmek istiyorsan önce ölümü hatırlayacaksın. Ne yapıyor?
Yaşamla ölüm arasında tercih yapıyorum.
Lan ben sana onu mu dedim manyak? Yağmur dur yavaşla alo.
Sen harbi manyaksın ha.
Gel bebek önce yala, attım senin papucu dama.